Böyle yürekli, böyle bizim içimizden yetişen ve bizim dertlerimizi, sıkıntılarımızı anlayan, insanlarımıza ulaşmamızı sağlayan abilerimiz pek fazla ortalıkta bulamıyoruz maalesef. Bulmuşken sonuna kadar yapışın, bırakmayın arkadaşlar. Sahip çıkın, destek verin. Emin olun ki o da sizinle birlikte. Sağ olun. Aşkınla yanarım, yanarım sönmem. Dünyayı verseler bu aşktan dönmem. Aşkınla yanarım, yanarım sönmem. Dünyayı verseler bu aşktan dönmem. Seni görmek için yaşamışım ben. Ben seni görmeden ölmem ölmem. Ölmem ölmem, ölmem ölmem, ölmem ölmem. Kızıl elma, ben seni görmeden ölmem ölmem, ölmem ölmem, ölmem ölmem, ölmem ölmem. Kızıl elma, kızıl elma. Hey! Dağlarına düşerken gölge, beni ay gönlüme vurulur mu gel? Tanrı dağlarına düşerken gölge, deli ay gönlüme vurulur mu gel? Seni görmek için yaşamışım ben, ben seni görmeden ölmem ölmem, ölmem ölmem, ölmem ölmem, ölmem ölmem. Kızıl elma, ben seni görmeden ölmem ölmem, ölmem ölmem, ölmem ölmem, ölmem ölmem. Kızıl elma. Cümle alem duydu beni, sen duymadın vicdansız. Cümle alem duydu beni, Sen duymadın vicdansız, ne oldu oldu artık, saklaması imkansız. Çocuklar bile biliyor, Ali Ayşe'yi seviyor. Çocuklar bile biliyor, Vedat Kırkağaç'ı seviyor. Çocuklar bile biliyor, İsmail Manisa'yı seviyor. Çocuklar bile biliyor, İsmail Manisa'yı seviyor. Mahalle allı duvarlara yazmışlar, kırmızı yan yana duvarlara yazmışlar. Mahalle allı oldu, duvarlara yazmışlar. Çocuklar bile biliyor, Ali Ayşe'yi seviyor. Çocuklar bile biliyor, Vedat Kırkağaç'ı seviyor. Çocuklar bile biliyor, Vedat Kırkağaç'ı seviyor. Seri konserler verme planı yaptık şu önümüzdeki seçimlere kadar. Bunu da kardeşimiz Hakan kardeşimizle beraber İsmail Birol Uğurlu başkanımızın e, sponsorluğuyla, yardımıyla yaptık. E, başkanım nasıl oldu?
Başkanım bir söz verelim şöyle herkese şu dört konser için. Tabii tabii tabii.
İsmail Birol Uğurlu başkanımıza Allah razı olsun.
Şimdi konuyu ben anlatayım. Çok değerli Kırkağaçlar, şimdi konuyu anlatayım. Biz Kırkağaç'a konser düzenlemeyi karar verdikten sonra bazı ilçeleri de alma ihtimalimiz olan yerler var. Bunlar bir Gördes, bir Köprübaşı, bir Kula. Ki Kula çok önemli. Neden diyeceksiniz? Çünkü Tanrıverdi'nin memleketi. Eğer inşallah Kula'yı alırsak AK, AK Parti'ye bir tokat vurmuş olacağız. Değil mi?
Onun için Kırkağaç'la birlikte bu üç ilçeyi de içine katalım dedik. Bu konuda sayın sanatçımızla anlaştık. Hakan kardeşim sağ olsun yardımcı oldu bu konuda da. Onun için şimdi e, inşallah bundan sonra tarihleri kararlaştıracaklar ve seçime kadar inşallah bu ilçelerde de çok güzel böyle coşkulu bir kalabalığa hitap edecek sanatçımız. Tabii bunlar arkadaşlar boşuna olmuyor. Yani benim de sizlerden bir beklentim var. Ben bunu boşuna yapmıyorum. Nedir? otuz Mart'a kadar çalışarak şu belediyelere üç hilalli bayrağı dikmek. Ben bunu istiyorum.
Yarıda kaldığı yeri biliyorum değil mi? Devamından çekiyorum.
Ozanlar bu sevda türküsünü saz titrer, tel kopar, dil tutulur, lal olur. Aşkı göğe yazıp da kuşansalar mızrabı, bu aşkın karşısında tutuklu bir hal olur. Senin adın geçince zehir bile bal olur. Gözün gözüme değse sanki ihtilal olur. Senin adın geçince zehir bile bal olur. Gözün gözüme değse sanki ihtilal olur. Gönül aşk şarabını içti, sarhoş oldu, seni seçti. Gönül aşk şarabını içti, sarhoş oldu, seni seçti. Ömür aramakla geçti, bulamadım seni, seni. Gönül aramakla geçti, bulamadım seni, seni. Gönül aramakla geçti, bulamadım seni, seni. Gönül Aramakla geçti, bulamadım seni, seni. Geliyorum akın akın, uzak bitti, kaldı yakın. Geliyorum akın akın, uzak bitti, kaldı yakın. Aramıyor sanma sakın, bulamadım seni, seni. Aramıyor sanma sakın, bulamadım seni, seni. Aramıyor sanma sakın, bulamadım seni, seni. Hakan acaba ne yanda, hangi gönül, hangi canda? Hakan acaba ne yanda, hangi gönül, hangi canda? Buldum dediğim o anda, bulamadım seni, seni. Buldum dediğim o anda, bulamadım seni, seni. Bu, bu türküde beni alkışlamayacaksınız. İçinizden yetişen benim canım ciğerim kardeşim, yirmi senelik dostum, yüreği güzel insan, biraz çocuk ruhludur ama artık sanatçıların e, o değişilmez özelliklerinden birisidir. Karşılıklı yıllardan beri hiçbir yamuğumuz olmamıştır. yirmi sene bir insanın bir insana yamuğu olmazsa artık o insan güvenilir insandır, değil mi? İşte bizim arkadaşımız da Hakan kardeşimiz bir kitap çıkarmış ve Şehit Aileleri Derneği'ne bütün gelirini bağışlamış. Bizim de görevimiz onun reklamını yapmak. Onun gibi güzel yürekli insanlara yardımcı olmak, el üstünde tutmak, hep yüceltmek, hep yücelere yerleştirmek onun gibi yürekleri Allah'ın izniyle. Ne istiyorsunuz arkadaşlar? Hakan'dan bu kadar vazge- bahsetmemiz yeter. <laughs> İhtilali söyledik, arada geçti. Hakan'ın şiiri, Hakan'ın Hakan'ın bestesinin yanında ihtilal pek fazla sönük kaldı herhalde ama. Senin adın geçince zehir bile bal olur. Gözün gözüme değse sanki ihtilal olur. Senin adın geçince zehir bile bal olur. Gözün gözüme değse sanki ihtilal olur.
Başka bir büyü bu, bambaşka söyleyemem. Sevmelere doyamam, bakmalara kıyamam. Başka bir büyü bu, bambaşka söyleyemem. Sevmelere doyamam, bakmalara kıyamam. Aşkın öyle yüce ki yeryüzüne koyamam. Gündüz vakti ise güneş, gece üç hilal olur. Aşkın öyle yüce ki yeryüzüne koyamam. Gündüz vakti ise güneş, gece üç hilal olur. Senin adın geçince zehir bile bal olur. Gözün gözüme değse sanki ihtilal olur. Senin adın geçince zehir bile bal olur. Gözün gözüme değse sanki ihtilal olur.